Herkese merhaba. Yapılışı çok basit, tadı ise muhteşem olan bir belen tava yapalım mı? dokuz yüz gram kuşbaşı et, sekiz dokuz diş sarımsak, bir büyük soğan, iki yeşil biber, bir kapya biber ve iki domates kullanacağız. Güvecimize kuşbaşı etlerimizi koyduktan sonra sarımsaklarımızı irice doğruyoruz, üzerine koyuyoruz. Bir büyük soğanı yemeklik doğrayıp onu da etimizin üzerine ekliyoruz. Kapya biber ve yeşil biberlerimizi de yemeklik doğrayıp etimizin üzerine ekliyoruz. Küp doğranmış domateslerimizi de etimizin üzerine döküyoruz. Tepeleme bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı pul biber ve tuzunu ekliyoruz. Malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine yüz gram kuyruk yağı koyuyoruz. Son olarak üzerine bir buçuk su bardağı su ekliyoruz ve önceden ısıtılmış yüz doksan dereceli fırında en az bir buçuk saat pişiriyoruz. Etimiz fırında pişerken yarım saat sonra bir karıştırıyoruz. Bundan sonra her on beş veya yirmi dakikada bir etimizi karıştırarak fırında pişiriyoruz. Belen tavam hazır. bir saat kırk beş dakika kadar pişirdim etimi. Dana eti olduğu için biraz zor pişiyor. Görüntüsüyle, tadıyla çok güzel olan bu yemeği umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.